Ameliyat olmadan önce artık düz yolda yürümemeye başladım. Yani nefesim tıkanmaya başladı. Ee, ev temizliği yaparken kendimi çok zorlamaya başladım. Yani cama çıkıp cam bile silemeyecek hale gelmiştim. Ee, astım hastasıyım kendim. Baya baya bir nefeste sıkıntılar yaşamaya başladım. Artık aynalara küsmeye başladım. Ee, giydiğim hiçbir kıyafet olmamaya başladı. Araştırmaya başladım. Ee, Bizim kendi yakın bir köylümüz İbrahim Hoca'yla, İbrahim Hoca sayesinde ikinci hayatını yaşadı. Ben çok araştırma yaptım ama e, gene de İbrahim Hoca'yla bir görüşmek istedim. Geldim, çok araştırdım. İbrahim Hoca'yı da çok araştırdım. E, ve doğru bir karar verdiğime inanıyorum. İkinci hayatımı yaşıyorum. Aynalarla barıştım. Kendime gelen, kendime özgüvenim çok fazla yükseldi. Yani her şeyim düzeldi. E, tiroid hastasıyım, ameliyatlıyım. O, o, o sonuçlarım bile gayet iyi çıkmaya başladı. Çok şükür.